Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Tekrardan tanıyalım sizleri efendim.
Ben Bünyamin Savaş Albayrak, Bursa Erzurum Dernekleri Federasyon Başkanıyım. Aynı zamanda AK Parti İl Başkan Yardımcısıyım. Alay Bey Doğu bölgemizden çıkmış. Gerçekten Bursa'da katma değer yaratan, cemiyetçiliği bilen, tüm cemiyetleri kaçırmayan, topluma değer katan kıymetli bir dostumuz, arkadaşımız. Tabii Alay Bey gibi bir dostun böyle bir cemiyetine katılmak da bizler için onur ve şereftir. Her zaman slogan olan şu söz vardır. Acıda ve sevince de paylaşan dostların çokluğu insanların acısını hafifletir, sevincini artırır. Biz de bu maksatla kıymetli dostumuzun düğün cemiyetine katıldık. Rabbim iki çocuğumuzu da bir ömür boyu saadet getirsin. Rabbim ömür boyu mutluluklar göstersin inşallah.
Teşekkür ederiz efendim. İyi eğlenceler efendim. Çok sağ olun.
İyi Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Yine röportajlarımız devam ediyor. Biz teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun.